Bunu çarpma ha. Gel.
Anik atasça. İşte. Hoş göteci. Hoş göteci anı. Cına. Hoş b g t c. Atası k t tik ni. K t tik. Ara için. Ara ingene çok tehlikeli. Kita kita. Kita kita sakit jenis. Ata seni siz.
Çay isteyen var mı arkadaşlar? Sıcak çay.
Hat çini çay istedi. Hat çini istedi. Ana het he pra he ta paranga. Ittaga istangonangini chinish. Istangona chanene ejitsinish. Istangonangini chanene jeji. Hatchini chaistini. Hani chinish. Chini. Hani teng hani teng aji sengane.
Tamam. <laughs> Şarkı söylüyor.
Balıklara balığa bakıyor. Balık tutuyorlar ya.
Balıkçı balığı görürse.
Hatchini. Balaklarını çıkkatani. Balaklarını çıkkatani. Hatchini het het pejikko.
Ben kızacağım sana.
Çarşı. İstangene çıkınış.
Burası daha mı iyi? Biraz bırak.
Haçini. Haçi çanştini.
Tamam Oğuzhan.
Eneciniz to bena çarpte. Tempera çarpe. Eneciniz bena çarpe.
Tamamen ondan işte. O, o, o bir, onun birazcık şeyini yaşıyor.
İlk ata çenik kış kulesi kış kulesi ana çanştini.
Ha bakayım.
Ane çanştini. Haçini.
Geri dönsene gel, biz seni görüyoruz gel.
Kış kulesi haçi çanştini.
Oturuyoruz biz, gel.
Eneciniz piş kış kulesi haçi çanştini. Ne tekkengat
Ha, geliyor geliyor.
Zik çizi tekke çeşişine ne atışnışsa haçi çanştini. Haçi çanştini. Hani kule kulelerinin içerisinde kule kule
Oğuzhan'ı da görmedim.
kulelerinin içerisinde etede uttaga kulelerinin içiniz kulelerini kuleli takit ete kiş kulesi kule kule Çanenin içiniz ha çanenis çuna çani İşinget ngini çane kulesi işinget cene işinget ante işinget ngini çane kulesi işinget
Buyurun abicim. Abi şuradan doldursam alabilirsiniz değil mi? Ne içersiniz abi? Çay. Okey. Şeker oluyor mu abi ikisine de?
De
Ne oldu? Devam.
çay içteni uttara hani çikeni çikişisi çana çikeni çikişisi
Gel arabayı çekiyorlar gel. Gel.
Yasak buraya park.
Atası polisini siz.
Oğuzhan gel. Hızlı yürüme, o gider. Gider de ya çektilerse.
Polisini siz.
Ha götürüyor bizi.
Alala çekkene. Alala kalala te alala çekkene. Atçine alala ketene.
Ben de neye bakıyorum?
Atçine. Ata alala çekkene alala pat patak pat alak hasak. Pat alak hasak. Pat alak hasak.
Esat nerede?
Sonra alala pat alak hasak. Hasak. Alala ketene İstanbul otobüsü.
Dur oradalar oradalar. Ben gidip kızları yolcu edeyim.
Ne sonra?
Oğuzhan gel.
Yetişne ağacı. Ne Amuras. Amuras Astaonus. Ketene Şia Hastanesi.
Alo.
Şia Hastanesi ne?
Geliyoruz biz.
Alalarını içiniz.
Valla.
Alala çağ çıkkını. Ketene çıkıt gitne. Alala pat net pat alak hasak. Ne? Yiyecek giteni. Ketene. Ne sonra? Hatsini.
Geliyoruz yavaş yavaş.
Ne sonra? Alala İce ice ne de tut kalalang ini anoni onane ittenuk manis ostakane.